Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, yine e, siparişimden bir yazmayla geldim arkadaşlar. E, alt kısmını e, lacivertle yaptım. Kendi zemin rengiyle. Şöyle altın başak e, yirmi sekiz numara. Üst kısmında da sadece iki renk kullandım. E, pembe ve şu kiremit rengi. E, bunların maalesef numarası yok ama şu e, pembeyi hemen hemen her e, yazmada kullandığım için e, bu ton e, yazmaların içindeki neredeyse bütün pembelere e, uyan bir ton. E, Altın Başak dört yüz altmış beş numara arkadaşlar. E, dediğim gibi sadece iki renk kullandım. Aslında içinde yeşil var, işte e, sarı var. Bu çevremden aldığım bir sipariş. E, böyle uygun görüldü. Ben de e, böyle yaptım. Şimdi modelimi göstereyim. E, ben modeli aslında tamamladım. E, çok az bir e, yer kaldı. Modelimiz şöyle. E, ütüledim. Çok az bir yer bıraktım e, video çekmek için. Bakın şu kadar bir e, yerim kaldı. Hemen e, anlatmaya başlıyorum. Şurayı tamamlayacağım. Evet. E, ilk olarak böyle birkaç tane çimen yaparak başladım aslında ben. Ama e, şimdi çimeni tamamlamışım. Burada size e, şu kısmı anlatarak başlayacağım. E, siz de böyle iki tane çimen yaparak falan başlarsınız. E, çimenimizi yaptıktan sonra tığımıza iki kez doluyoruz. E, bir tığ battı bırakıyorum. İkinci tığ battıma girdim. Şöyle çift kat, çift kat, çift kat çektim. Şöyle trabzanlı bir yuva oluşturdum. İki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere giriyoruz. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat. Son olarak yine tığıma üç kez doladım.
Alttaki yuvaya giriyoruz. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Bu e, yaprağımızı tamamlamış olduk. Burada tığımıza dört kez doluyoruz. Aşağıdan bir, iki, üçüncü tığ battıma girip önce bir, sonra iki, ilmeklerimi geniş geniş çekiyorum. iki, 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 iki çektim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim burada. Şu yaptığım trabzanın şöyle altından girip kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir. Aynı yerden girdik, kapattık. on bir zincir yine. Onu da aynı yerden girip kapatıyoruz. Buraya şöyle üç tane on bir zincirli yuva hazırladık. Bu kalan trabzanımızı da sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Bir de dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapattım. Sonra burada iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. dört tane zincir aradan girip kapattım. Tekrar iki zincir çekip sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim, çift kat, çift kat. dört tane zincir aradan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Ee, ben araya beş tane çimen koydum arkadaşlar. Siz dilediğiniz kadar e, yani sayıyı azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Evet, bu şekilde şu an üç tane yaptım. E, beş tane çimen yaptıktan sonra yine şu kısmı yapıyoruz.
Şimdi üst kısmına geçelim hemen. Çok e, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Ben yaparken onu fark ettim. Beğenirseniz eğer e, yapmanızı tavsiye ederim. Evet, e, ipimi tığıma sabitledim. Şurada on bir zincirli üç tane yuva hazırlamıştık. En baştakine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Aynı yerden tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki. dört tane zincir. Şöyle ikisinin arasından girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya tekrar girdim. üç seferde yukarı çıktım. dört zincir yine aradan girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. iki tane zincir çekiyorum ve yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle. Diğer e, ortadaki yuvaya geçiyorum. Arada zincir falan çekmeden. iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip üçlü trabzan yaptım. dört tane zincir aradan girip kapattım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. üç seferde yukarı çıktım. dört tane zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. üç seferde yukarı çıktım. dört tane zincir aradan girdim, kapattım. Şöyle üç tane e, kirpik yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz ve alttaki yuvaya girip kapatıyoruz. Yine e, şimdi üçüncü yuvaya geçiyorum. iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. üç seferde yukarı çıktım. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Üçlü trabzan yaptım. dört zincir aradan girdik, kapattık. Bir tane daha yapacağım. Evet, yine bakın üç tane kirpik yaptıktan sonra iki tane zincir çekip alttaki yuvaya girip kapatıyoruz. Şu şekilde. Bir tane zincir çekerek ipimi burada koparıyorum.
Evet, şöyle arkadaşlar. E, modelimiz bu şekilde. Evet, e, ütülenmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Ütüledim. E, şurayı da tamamlayıp e, tekrar o kısmı da ütüleyip e, sahibine <laughs> teslim edeceğim inşallah. E, bununla beraber benim iki tane siparişim vardı. Şöyle koyalım. E, onu da göstereceğim size şimdi. Yani daha önceden e, böyle bitirdiğim modellerin videosunu çekiyordum ama e, şimdi bu iki taneyi de e, video çekmek e, istemedim. Çünkü çok kısa sürer. E, bu da hmm, bu şimdi atacağım modelin e, yani videonun bir altındaki video. Yani eğer e, bakmak veya yapmak isterseniz. E, bu da yani gerçekten yazmaya çok yakışan, e, birebir uyumlu bir model oldu. Renkleriyle olsun, e, modeliyle olsun. Yazma da zaten bakın şöyle ortasında açayım. Ortası şöyle. Gerçekten çok güzel uyumlu bir model oldu. Ben zaten genelde e, yazmaya e, uyumlu modeller yapmayı seviyorum. E, bu modelimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi şimdi atacağım videonun hemen altındaki video bu modelde yapmak isterseniz eğer. Evet, bunu kaldıralım şimdi. <laughs> Şimdi bu model değildi bizim video çektiğimiz. Evet, bu, eğer bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.